Sevgili çocuklar, bakın burada boş kutucuklar bırakılmış. Bu kutucukları 0'dan 10'a kadar sırayla dolduralım. Haydi hep birlikte hem okuyalım hem dolduralım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi de şuradaki boş kutucukları dolduralım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi de buradaki boş kutucukları dolduralım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin çocuklar. Çok iyi saydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Sıfırdan başlayarak 10'a kadar boş kutucukları doldurun. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.